Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Afrika'nın kalbinde, Cezayir'in güneyinde yer alan büyüleyici bir doğal harikaya, Ahaggar Dağları'na odaklanacağız. Bu görkemli dağlar, binlerce yıl boyunca tarih boyunca çeşitli kültürlerin ve medeniyetlerin merkezi olmuştur. Jeolojik köken ve doğal güzellik Ahaggar Dağları, Sahra Çölü'nün ortasında yükselen muazzam bir dağ sırasıdır. Bu dağlar, milyonlarca yıl süren jeolojik süreçlerin bir ürünüdür. Rengarenk kaya oluşumları, derin vadiler ve çarpıcı platolar. Ahaggar'ı benzersiz kılan doğal güzelliklerden sadece birkaçıdır. Tarihi kökenler. Ahaggar Dağları. Tarihi boyunca çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapmıştır. Tarihi kaynaklara göre bölge, Antik Berberi medeniyetlerinden Roma İmparatorluğu'na kadar birçok farklı kültürü ağırlamıştır. Ahaggar, ticaret yollarının kavşağında olması nedeniyle önemli bir stratejik konuma sahiptir. Berberi kültürü Ahaggar, Berberi kültürünün derin köklerine de ev sahipliği yapmaktadır. Bu dağlar, Berberi halkının yaşam biçimini ve kültürünü yansıtan birçok antik yerleşim yeri içermektedir. Geleneksel Berberi müziği, el sanatları ve geleneksel yaşam tarzı, bu bölgenin zengin kültürel mirasını yansıtmaktadır. Tuareg halkı, Ahaggar Dağları, Tuareg halkı için de önemli bir kültürel ve tarihi rol oynamıştır. Tuaregler, bu dağları sadece evleri olarak değil, aynı zamanda geleneksel yaşam tarzlarını sürdürdükleri bir ortam olarak görmüşlerdir. Onların geleneksel kıyafetleri, müziği ve eşsiz yaşam tarzları Ahaggar'ın kültürel çeşitliliğini vurgular. Ahaggar Dağları, doğal güzelliği, zengin tarihi ve kültürel çeşitliliği ile büyüleyici bir bölgedir. Bugün hala keşfedilmemiş vadileri, gizemli mağaraları ve antik kalıntıları içinde barındırarak ziyaretçilere tarih dolu bir macera sunmaktadır. Teşekkür ederim ki bu kısa sürede Ahaggar Dağları'nın tarihini keşfetmeye benimle geldiniz. Unutmayın, dünya üzerindeki her dağ zirvesi binlerce yıl süren bir geçmişin şahidi ve bir keşfin başlangıcıdır.